Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Farm sitesinden nasıl para kazanacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle açıklama kısmında vereceğim linkten kayıt ol sayfasına ulaşabilirsiniz. Daha sonra bilgilerinizi doğru bir şekilde girerek kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra giriş sekmesinden giriş yapabilirsiniz. Oyun arkadaşlar güvenilir ve güzel kazançlı bir site. Şu ana kadar toplam 22.846 TL ödeme yaptı. Şu an 1214 tane aktif üyemiz var. Hedef zaten 100.000 üye. Sitede amaç arkadaşlar hayvanlar var. İnekler var. Tavuklar var. Tavuklarla inekleri alıp onların bizlere ürettiği ürünleri satarak para kazanacağız. Bonus olarak arkadaşlar bize 10 GP veriyor. GP ne? 1 GP arkadaşlar 1 TL oluyor. Bu sabit. Sitede kur sistemi var. 23.000 üretim 1 GP'dir. 1 GP zaten 1 TL oluyor. Yani 23.000 üretime 1 TL karşılığı. Market kısmı arkadaşlar size zaten bonus olarak 10 GP verilecek. Direkt buradan 10 GP ile ister Velsumber tavuğu alıp başlarsınız, isterseniz de yatırım yapıp daha kazançlı hayvanları satın alabilirsiniz. Buradan satın ala bastıktan sonra tamam mı bastığınızda hesabınıza geçecek. Tavuğunuz burada gözükecek satın aldıktan sonra. Tavukların arkadaşlar bir yıllık ömrü oluyor. Gördüğünüz gibi Belsumber saatte bana 44.0 yani 44 üretim kazandıracak saatte. Günde 1060 üretim oluyor. Çiftliğim sekmesinde ise arkadaşlar sitede arkadaşlar depo bulunuyor. Depo sorun oluşturacağını sanmıyorum çünkü depo biraz geniş. Geçelim depomuza. Gördüğünüz gibi 2000 her gelen kişiye otomatik 2000 depo veriliyor. Depo dolmadan ürününüzü satmanız gerekir. Eğer depo dolursa hiçbir şey olmaz yani. Boş yere üretim olur. Buradan referans kazançları satabilirsiniz. Ürünlerinizi arkadaşlar buradan satıyorsunuz. Şu an ben yeni aldım tavuğumu. Şu an dolmadı hiç depom. Depomu nasıl yükselteceğim diyorsanız çiftliğim sekmesinde yükseltebilirsiniz. Bir saniye, marketteydi galiba. Evet. Marketten arkadaşlar istediğiniz miktar deponuzu yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1000 depo 1 TL, 25 250 bin depo ise 250 TL. Yani ucuz bence diğer sitelere göre. Depo ucuz. Sitede yem yok. Hayvanlar burada var arkadaşlar. Burada da market var. Marketi inceleyelim biraz isterseniz.
Sitede arkadaşlar 5 çeşit inek var. 4 çeşit tavuk. En karlı olanlar zaten inekler oluyor genellikle. En karlı Holstein ineği. Holstein ineğin fiyatı arkadaşlar 10.000. 10.000 lira. Yani siz 10.000 lira para yatırıp bu ineği alırsanız ne olacak? Bir ölçelim. Saatte 72.000 ürün yani. 72.000 çarpı günde 1 milyon 728 bin ürün yapacak bu. Bunu bir ayla çarptığımızda şu kadar şey yapıyor. 5 milyon yani 51 milyon 840 bin ürün. Kur sistemi arkadaşlar şurada yazıyor. Bir saniye. Pazarda yok. Çiftliğimdi galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kur şu 23.000 üretim 1 GP, yani 1 GP 1 TL eşit oluyor. Bunu 23.000'e böldüğümüzde yani ayda arkadaşlar 2253 TL para kazandıracak bu. Siz 10.000 liraya Holstein ineği aldığınızda ayda 2253 TL para gelecek. Bunu kaçla çarptık mı örneğin 4 ayda arkadaşlar paranızı çıkarmış olacaksınız hemen hemen. Sonraki kalan 12 aydan çıkardığımızda 8 ay arkadaşlar size 8 ay karınız olacak. Size uygun olan ineği ya da tavuğu alıp para kazanmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son ödeme talepleri burada. Ödemeler hızla yapılmakta. Güzel site. Nasıl yatırım yapacağım diyorsanız arkadaşlar satın al kısmından yatırımınızı yapabilirsiniz. İlla yatırım mı yapacağım diyorsanız yatırımsız arkadaşlar uzun vadede para kazanabilirsiniz. Yatırımlı kısa sürede yüksek kazançlar sağlayabilirsiniz. Size kalmış yani, illa size yatırım yap diyemem. Site böyle arkadaşlar, güzel bir site, kazançlı bir site, güvenilir site. Siz de ilklerden olup para kazanmanızı tavsiye ederim. Hoşçakalın.